Uzun bir aradan sonra merhabalar, selamlar herkese. Çok çok uzun zamandır YouTube'a içerik üretmiyordum. Evlilik, iş, çocuk derken yoğunluktan dolayı bayağı bir ara vermek zorunda kaldım. Bundan sonraki süreçte elimden geldiği kadar düzenli içerikler üretmeye çalışacağım. Bu videoyu çekmekteki amacımsa aslında kanalın konseptini biraz daha değiştirmeyi planlıyorum. Kanalın konsepti de aslında fotoğrafçılık ve videografi alanlarına ilgi duyanlar için bir buluşma noktası hedefliyorum diyebilirim aslında. Burada hem yeni başlayanlar hem de deneyimli içerik üreticileri için faydalı ve yararlı bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Yani aslında kamera arkasındaki hikayeler, yaratıcı süreçler ilginizi çekiyorsa doğru kanaldasınız. Şunu diyebilirsiniz: güzel kardeşim, tamam yap ama sen bu kanalda bize ne gibi içerikler üreteceksin? Veya biz senin videolarını neden izleyelim, ne öğreneceğiz diyebilirsiniz haklı olarak. Ele alacağım konularımdan birisi fotoğrafçılık teknikleri. Bununla alakalı işte doğru ışık nasıl yakalanır, çekim teknikleri nelerdir, kompozisyon nasıl oluşturulur gibi konuları ele almaya çalışacağım. Video tarafında ise kamera ayarları olsun, çekim teknikleri olsun, hatta belki kurgu aşamasına da biraz giriş yapabilirim. Yani kurgu ipuçlarıyla alakalı içerikler de üretmeye çalışacağım. Ayrıca bence en önemli konulardan biri de bu işe yeni başlayanlar için veya ilgi duyanlar için ekipman seçimi, kamera, lens, mikrofon, ışık, ışığın doğru kullanımı gibi bu önemli konulardan da bahsetmeye çalışacağım. Aslında kısaca özetlemek gerekirse fotoğrafçılık ve videografi alanında tüm sorularınıza cevap olacak bir rehber niteliğinde kanal olmuş olacak aslında. Şunu da unutmadan söyleyeyim, tüm bu saydıklarımın yanında ücretsiz kaynaklar, ücretsiz presesler hem fotoğraf tarafında, video tarafında loot olmuş oluyor zaten. Elimden geldiği kadar kendi kullanmış olduğum kaynakları da sizlerle zaman zaman ücretsiz paylaşmaya çalışacağım. Bu videoyu izlerken şunu da sorabilirsiniz. Hani sen bu işi mi yapıyorsun ki bunlarla alakalı kalkıp eğitim vermeye çalışıyorsun vesaire. Lise 1 yıllarımda aslında bu alana ilgi duymaya başladım. Ta o zamandan başlamıştı. İşte fotoğrafçılık, video çekim teknikleri, kurgu, Photoshop gibi alanlara ilgi duymaya başladım ve artık bu bende ilgiden, hobidense bir yaşam tarzı haline geldi. Kendimce Instagram'da içerik üretmeye çalışıyordum. Yani o tarafta biraz daha aktiftim. Ama orada video süreleri vesaire biliyorsunuz kısa olduğu için YouTube'da da bununla alakalı içerik üretmeye karar verdim. Yani bu tarafın daha faydalı olacağını düşünüyorum. Hem video tarafında hem fotoğrafçılık tarafında birçok şeyi kendim öğrendim. Araştıra araştıra. Yani artık YouTube gibi bir platformda bu gibi bilgilere çok kolay şekilde ulaşabiliyorsunuz. Birçok kaynak var. Hem İngilizce hem Türkçe olarak. Ben de buralardan öğrendim. Yani belli bir seviyede geldiğimi düşünüyorum açıkçası. Zaten bunu ilerleyen zamanlarda daha iyi anlayacaksınız. Yani tüm deneyimlerimi sizlerle paylaşarak bu yolculuğunuzda sizlere rehberlik etmek istiyorum diyelim açıkçası. Kanal aslında hem öğrenme hem paylaşma platformu olacak. Sizin yorumlarınız, sorularınız, deneyimleriniz hep birlikte büyüyen bir kanal olmasını amaçlıyorum. Bu da böyle bir girizgah videosu olsun. Videoların konularıyla alakalı da benim belli bir planım var ama tabii şununla alakalı bir video çeksen şöyle başlasak daha iyi olur dediğiniz bir konu varsa bunu da mutlaka lütfen yorumlarda belirtin. Problem değil, sizden gelen taleplere göre de bu sıralamayı değiştirebilirim.
Bu gibi videolar aslında çok fazla uzun olmamalı ya da ben böyle düşünüyorum. O yüzden çok da uzatmak istemiyorum. Eğer bu alanlara ilgi duyuyorsanız ve bu konular ilginizi çekiyorsa bana destek olma amaçlı kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açarak da yeni paylaşacağım videolardan ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.